Karada ve denizde fesat zuhur etti. Yani babalar da baba değil, anneler de anne değil, büyük babalar da büyük baba değil, toplum da toplum değil. Bir kendi kalbinizi taşırsınız. De, diyelim ki bir anne sevginiz vardır, bir eş sevginiz vardır. Bir yeni bir kalp daha sanki eklendi kalbe. Hani kalp genişledi adeta. Sonra ikinci çocuk olunca tekrar bir kalp daha eklenmiş oldu. Ben hani pek bir baba, baba modeli görmedim. Yani baba nasıl davranır, baba nedir? Hani babada bir karizma mı olması lazım yoksa babada bir sıcaklık mı olması lazım? Hani Hazreti Ali Efendimiz çocuklarınızı onların yetişeceği döneme göre yetiştirin diyor.
Lider Eğitim T V izleyenleri Teşrih Masası programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Genç Dergisi editörü Süleyman Ragıp Yazıcılar abimiz. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi bugün baba olmayı konuşacağız sizlerle. Biliyoruz ki on iki yıldır babasınız. Sizlere soralım. Baba olmak nasıl bir şey abi?
Eyvallah. Burası tabii Teşrih Masası değil mi programımızın ismi?
Hı hı. Evet.
Yani biraz şerh ediyoruz kişileri de insanları da.
Evet.
Ee, hakikaten düşündüm hemen hemen on iki sene olmuş.
Hı hı.
Allah'a hamd ediyorum öncelikle. Çünkü çocuklar Allah'ın bir lütfu. Yani anne baba bu noktada çocuğun meydana gelmesine birer vesile, birer sebep ama e, o çocuk doğunca ve onu görünce anlıyorsunuz ki bu işte aslında hiçbir dahliniz yok. Tamamen Allahu Teala'nın bahşi, Allahu Teala'nın lütfu ve ikramı. Yani açık bir büyük bir mucize. E, ilk e, baba olduğumda böyle sanki e, hani bir kendi kalbinizi taşırsınız.
Hı hı.
De, diyelim ki bir anne sevginiz vardır, bir eş sevginiz vardır.
Hı hı.
Bir yeni bir kalp daha sanki eklendi kalbe. Hani kalp genişledi adeta. Sonra ikinci çocuk olunca tekrar bir kalp daha eklenmiş oldu. Ee, bu hani inanılmaz çünkü gerçekten zaten kendimiz aciziz.
Hı hı.
Bir de bu aciziyetin içerisinde Allahu Teala bizlere diyelim ki tas tamam bir çocuk nasip ediyor. Gözüyle, kulağıyla, gülümsemesiyle, bakışıyla. Böyle oturup ağlamak, oturup şükretmek, secde etmek arzusu doğuyor insanda. Yani ilk babalığımda da hakikaten onun gecesinde yani oturup belki ağladığımı, belki secdeleri arttırdığımı hatırlıyorum. Çok güzel bir duygu. Çünkü baba olamayan ya da ebeveyn olamayan, anne olamayan çok insan var. Çünkü herkese çocuk nasip olmayabilir. Çeşitli rahatsızlıkları olabilir, çeşitli imtihanları olabilir. Bu noktada Biz haşa e, çocuğu doğuran ve çocuğu meydana getirenler olarak onların sahibi değiliz. İlk duygu bu aslında. Biz sadece ve sadece emanetçiyiz.
Hı hı.
Yani Allah bir emanet veriyor. Sen bu emanete bak biraz. Çünkü o da aslında Allah'la bire, birebir bir kulluk yaşayacak. Birebir biricik bir şahsiyet inşa edecek. Fakat senden alacağını alsın. Çünkü Allah'ın lütuf eli, güzellik eli sebeplerle hareket ediyor.
Hı hı.
Yani bu dünyada canın meyve çektiğinde meyve önüne gelebilir.
Hı hı.
Allah'ta bu kudret var. Allah yoktan kudretiyle var eder meyveyi ama sana git diyor bir ağaçtan meyveni al.
Eyvallah.
O ağaçtan alırken de hem ağaca teşekkür et hem de yaratıcına şükret. Böyle bir ilişki var. Çocukta da hakikaten onu görüyorsun Erhan. Ee, yani biz bir acizleriz, birer hiçiz adeta. Allah bize büyük bir nimet bahşediyor. Ve çocuğu olamayanları, bu anlamda imtihan içinde olanları düşündükçe de bu konuda şımarmamak, fazladan böyle işte benim çocuğum oldu, bizim çocuğumuz oldu, ay ne güzel çocuğumuz oldu şeklinde fazladan bir hava, caka satmamak icap eder. Çünkü Allah sana lütfetti, başkasına belki lütfetmedi. Başkasını imtihan etti. Çünkü Kur'an-ı Kerim ayetiyle Allah kimine kız çocukları, kimine erkek çocukları verir. Kimine bol bol ikisinden verir.
Hı hı.
Kiminisinde kısır kılar, kimisine vermeyebilir. Nitekim çok samimi arkadaşlarım var. Yıllardır çocuk bekliyorlar. Yani onların bu kadar acı ve hüzünle böyle bir arzu içinde oldukları bir dönemde bizler çocuklarımız var veyahut da bebeklerimiz oldu diye fazladan şımarmamak icap ediyor. Çünkü edebe de bu uygun, şükre de bu uygun, insan olmaya da bu uygun.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama olan içinde e, diyorum ya bir göz aydınlığı, gönül süruru.
Hı hı.
Çünkü Allah-u Teala onun vesilesiyle bize çok şey öğretecek. Bir yazımda da yazmıştım İnsan Mesafedir isimli kitabımda. E, yani biz çocuğu büyütüyoruz ya, o da bizi büyütüyor.
Hı.
Yani çünkü e, aslında e, biz de ondan öğreniyoruz. Yani ne kadar sabırsız olduğumuzu, ne kadar bencil olduğumuzu, ne kadar aslında kendimizde dolu olduğumuzu çocuk vesilesiyle daha çok öğreniyoruz. Çünkü o aslında yeni bir e, varlık ve kalbiniz genişliyor. Ona da bir alan açılıyor. Ama özellikle erkek çocuğu olanlar için söyleyeyim. Hani mahdum deriz ya.
Hı hı.
Yani mahdum kendisine hizmet edilen demek.
Üzerine düşülmesi gereken anlamındaydı kitabınızda.
Evet. Ve çünkü ve o, hep de hizmet ediyoruz yani.
Evet.
Hakikaten çünkü çocuk ağlıyor, hadi hizmet. İşte karnında şişiklik var, hadi hizmet. Uyuyamıyor, hadi hizmet. Ben ilk bir buçuk sene doğru düzgün uyuduğumu hatırlamıyorum. İlk yavrumuzda ve o gece uykuları ne kadar güzelmiş. Ya ne kadar güzelmiş. Böyle öyle özlemiştim ki o dönemler. Çünkü uyumuyor yani, çocukların rahatsızlıkları olabiliyor.
Tabii.
Nazar olabiliyor. Başka problemler olabiliyor. Ardından o büyürken bir bakıyorsunuz aslında Allah bir aciz varlığı Adeta size padişah kılmış. Öyle derler.
Hmm.
Çocuğa padişah bile söz geçiremezmiş. Yani evin neredeyse sultanı ya da padişahı oluyor. Nasıl? Acziyetiyle. Bakın şimdi siz bana deseniz ki Süleyman abi şöyle yapalım, böyle yapalım. Ben sizi bir şekilde atlatmaya çalışabilirim.
Hı hı.
Erhancığım müsait değilim.
Hı hı.
Erhan hastayım. Çocuk da öyle değil. Ağlıyor mu? Susturmazsan başın dertte.
Evet.
Bir derdi mi var? Gidermezsen başın dertte. Uyumadı mı? Sen de uyuyamazsın. Bunun gibi aslında çocuk e, insana adeta yeni bir insanlık penceresi açıyor. Bambaşka özelliklerimiz açığa çıkıyor. Bambaşka şekilde olgunlaşıyoruz. Ben hatta hatırlıyorum. İlk iki çocuğum daha küçükken.
Hı hı.
Çünkü aralarında yaş farkı yok. Mesela birisi üçken ikisi, ikincisi ikiydi. Mesela üç çocuklu, dört çocuklu insanlara böyle vay be ne insansınız ya. Şöyle bir madalya olsa da boyunlarına taksam derdim. Çünkü sebebi ya adamlar neler yaşamış ya. Dört çocuk büyütmüşler. Biz de diyoruz ki yani diyelim ki hani yani normal bir insan. Hayır, o artık çok olgun bir insan. Çok önemli bir insan.
Değil mi?
Çok kıdemli bir insan. Dört çocuğun babası olmak. Dört çocuğun annesi olmak. Yani ödül verelim Erhan.
Değil mi?
İşte onlara destek verelim. Hatta işte belediyeler, ne bileyim e, bu devletin kamu kuruluşları hep derdim bu annelere ya da işte çok çocuklu babalara falan özel yardım etsinler. Hele şehirde ise büyük dram yaşanıyor. Çünkü biz şehirdeydik, Üsküdar'ın göbeğindeydik. Küçücük bir ev, dar, bahçesi yok, bir şey yok. E, sokağa salamazsın. E, bunalıyorsun Erhan.
Tabii.
Hep bunalıyorsun. Çocuk evde sıkılıyor. Aileler kendi içinde gerilebiliyor. Hep hayal etmiştim. Mesela çocuğu böyle dedim ki Üsküdar meydandan bir şeye koyduğumuzu düşün.
Hı hı.
Bir e, tren ama çok güvenli bir tren. Bu da böyle yani yukarıdan gidiyor, öyle düşün. Yani binaların üstünde gidiyor falan.
Hı hı hı.
Yani çocuğu koyacaksın böyle dört saat ya da beş saat. Çocuk için çok eğlenceli böyle güvenli bir yolculuk yapacak. Üsküdar'dan başlayacak Dudullu'ya, Bulgurlu'ya, işte Sancaktepe'ye, Sultanbeyli'ye gezecek, görecek her gittiği yerlerde böyle. Fakat o dört beş saatte de anne baba oh şöyle bir kafayı dinleyecek, bir kahve içecek, bir çay içecek. Neden? Şehirlerdeki e, anne babalar çok acı çekiyor kanaatimce.
Hele pandemide.
Sebebi o pandemi zaten ayrı bir zordu.
Değil mi abi? Eyvah.
Yani pandemide muhtemelen oranlar veriliyor ya, yani ailelerden çok birbirine yakınlaşanlar da çoğaldı, ayrılıklar da çoğaldı.
Hı hı hı. Hı hı.
Sebebi o çok yakınlık tersine de tepti. Bu defa insanlar birbirleriyle daha da geçinemez oldu. E çocuklar bunaldı, sıkıldı, daraldı, anne babayı daha çok yordu. E normal.
E bir de şehir hayatı zaten genel olarak sokağa çocuğu izin vermiyor. Yani arabaların geçtiği bir yerde oturuyorsanız çocuğu sokağa salamazsınız. Bu böyle. E her dakika onunla beraber ayak uyduramazsınız. Ama çocuk onu da istiyor.
Tabii.
Mesela parklarda bakın çocuklar anne bana bak, baba bana bak diyor. Yani hep ona baksan yoruluyorsun.
Evet.
Sen de başka bir gökyüzüne bakmak istiyorsun, bir kuşlara bakmak istiyorsun. Yok o bana bak diyor. E böyle olunca da Erhan hakikaten o e, hani çocuğun gerilimi, işte o sıkıntısını atabilecek bir e, imkan da olmasını hep arzu ederdim. Yani projem öyleydi.
Hı hı hı.
Yani mesela şöyle düşün. Öyle güzel güvenli bir proje yapalım ki yani bu adeta yenilikçi bir proje olsun.
Hı hı.
Buna artık bilişimciler de katılsın vesaire ama çocuğu dört saat, yani sonuçta herkesin kayınvalidesi olmayabilir. Herkesin nenesi, dedesi, babası bilmem nesi olmayabilir. Yani mahrumiyetler de var.
Tabii tabii.
Artık daha yalnız evlilikler yaşıyoruz. Hele İstanbul'da küçük küçük getto getto evlilikler var. Hiç unutmuyorum, bir metroda bir kızla bir erkek şöyle diyordu. E, evlenince herkesten uzakta yaşayalım. Kulak misafiri olmuştum.
Hı.
Şimdi sonra dedim ki büyüdükçe aslında herkesten uzak olmak iyi bir şey değil. Daha büyük bir dram. Çünkü kimse gelip gitmiyor. Kimse yardım etmiyor. Kimseye çocuğu beş dakika emanet edemiyorsun. O zaman ne oluyor? Bu defa çocuk senin imtihanın oluyor.
Tabii.
Bebek senin imtihanın oluyor. O yüzden ben hatta o dönemde hakikaten yani çocukların üç beş saat oynayabileceği güvenli ortamların, imkanların çok elzem olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Tabii ki parası olan için, imkanı, zenginliği olan için çok farklı şeyler var.
Hı hı.
Yani bakıcı tutulabilir, ne bileyim özel eğitimciler, özel eğlence merkezlerine gönderilebilir ama benim söylediğim herkese yayılabilecek. Çünkü gariban, kimsesiz, zorluk içinde yaşayan, böyle belki sadece asgari ücretle bir maaşla geçinmeye çalışan binlerce, yüz binlerce aile var. Babalar eve zaten yorgun geliyor. Çalışıyorlar, koşturuyorlar. Annelerin kendine göre beklentileri var, arzuları var. E hayatın içinde mi, dışında mı, çocukla beraber mi, biraz çocuğu bırakacak mı? Bu aileleri de bozuyor.
Hı hı.
Bunu da söyleyeyim Erhan. Yani ben şimdi hadi kırka doğru geliyorum. Ama yeni evlilerde çok ciddi anlamda e, bebek yüzünden tartışmalar, problemler, ayrılıklar da olabiliyor.
Bu dün ya da geçtiğimiz günlerde bir anket yapmıştınız abi Twitter'da.
Evet. Orada da evet.
Ee, onu, onu da konuşalım inşallah.
Yani orada da şunu sordum. Son mesela pandemi vesilesiyle de daha çok mesela boşanmaların arttığı, daha çok böyle evde huzursuzlukların yaşandığı malum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü roller noktasında da bir karmaşa var Türkiye'de ve dünyada. Yani daha artık ailede işte eşitlikçi, daha erkek kadın aynı, ikisini aynı kefeye koyan yaklaşımlar daha revaçta.
Hı hı.
Bunun tabii ki doğruluk, yanlışlık ta- e, meselesi tartışılabilir. Ama esasen annedeki kuşatıcılık, merhamet, çocuk sevgisi, babadaki rol modellik, duruş, irade, bunlar hakikaten yerli yerince tespit edilmediği zaman ve medeniyetimizin genel değerleriyle de Özellikle İslam'ın bize çizdiği o güzel ufuklarla da bağdaşmadığı zaman daha büyük dramlar da yaşıyoruz. O dramlar yansıyor artık. Yani boşanmalar arttı, huzursuzluklar arttı, ev mutsuzlukları arttı, çocuklar ayrı mutsuzluklarla yaşıyor, çocuklar ayrı kırgınlıklarla yaşıyor. E bunların hepsi aslında e, kendi ellerimizle işlediklerimiz yüzünden karada ve denizde fesat zuhur etti.
Hı hı.
Yani babalar da baba değil, anneler de anne değil, büyük babalar da büyük baba değil, toplum da toplum değil. O zaman ne oluyor? Faturayı hep bir yerlere kesiyoruz. Hani bazen çıkıyor ya işte hayvana şiddet haberleri, çocuğa şiddet haberleri.
Hı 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 hı.
Bu bizim dramımız işte. Bunlar çıkanlar, e, çıkmayanlar, e, ortaya çıkmayanlar, gölgeye çıkacak olanlar.
Çıkacak olanlar. Hı.
Ve bu aslında hepimizi rahatsız eden bir konu.
Değil mi?
Yani neden? Ben de azade değilim bundan.
Hı hı.
Ya da eğitimciler de azade değil. Yani bu işin içindeki işin kurtları bile azade değil. Çünkü insan öfkelenir, insan kızar, insan strese girer, insan bağırır, insan e, küser, insan bazen hakikaten sinirleri yıpranır.
Tabii.
Bu doğru.
İnsanlığını gösterir insan.
Evet, o, bu böyledir. Ama işte biz orada hakikaten e, çocuktan da yola çıktık. Yani belki çocukları daha da mutlu edebileceğimiz şekilde e, anne babaların ayrıyeten eğitim alması. Çünkü babalığın kitaptan öğrenilen yanı zayıf. Anneliğin de öyle. Yani biz gelenekte de onu da kaybettik. Yani kendi gençliğimde daha gerçekten hikmetli ve diyelim ki nokta atışı yapabilen zatlar olsaydı belki evliliğimin ilk beş yılı özellikle çocuk eğitimi ve çocuğa yaklaşım konusunda daha iyi geçirebilirdim. Yani sizin için de bu geçerli. Yani mesela bu bir sohbet. Ben sana eksiklerimi, hatalarımı anlatırsam senin için artı olur.
Evet. Evet, benim için tecrübe olur abi.
Ve evet, çünkü ben eksik söylüyorum ama sen ondan artı anlıyorsun.
Tabii.
E bu da bir güzellik. Çünkü hatalarımız, eksiklerimiz var.
Hı hı.
Bunlardan da başkasına şifa olabilecek güzel ölçüler çıkarabiliriz. Ama en güzeli artıları e, ve pozitif olanları, güzellikleri, katma değer katacakları arttırmak.
Hı hı.
Nitekim öyle insanlar da var, var, yok değil. Fakat kendi hayatlarımızda, benim şu on iki senelik tecrübemde şunu görüyorum. E, çok hammışız. Çok hammışız. Ben kendi adıma babalık noktasında da bayağı hammışım. Onun sebebi belki Erhan biraz hani makul görülebilir mi bilmiyorum. Ya da mazur görülebilir mi? Ben Deniz beş yaşında babamı kaybetmiştim. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ben hani pek bir baba, baba modeli görmedim. Yani baba nasıl davranır, baba nedir? Hani babada bir karizma mı olması lazım yoksa babada bir sıcaklık mı olması lazım? İşte baba dediğimiz akşamları yatarken kitap mı okur? Yoksa baba dediğimiz hani öğle namazında çocuklara işte namazın mutlaka kılınması gerektiğini hatırlatan bir çelik irade mi gösterir? Bu gibi konularda Kendimin çok böyle somut bir örneği yok. O yüzden aslında biraz yoklayarak öğrendim her şeyi ya da yoklayarak bir şekilde e, bu babalığı tecrübe etmeye devam ettim.
Hı hı.
Ama e, ne kadar da hatamız, kusurumuz, eksiğimiz olsa da hamdolsun son etapta pişman olmak, e, özür dilemek, e, çocuklara hakikaten en azından ahlak olarak, miras olarak ahlakı bırakabilme derdinde olmak e, bizim için e, yani önemli bir hedef.
Eyvallah. En güzeli o abi. Hı hı.
Çünkü belki benim ilmimi almayacak.
Hı hı.
Belki benim sevdiğim ve beğendiğim şeyleri de beğenmeyecek. Çünkü o kendisi. Yani benim kopyam olmayacak.
Hı hı. Evet.
Ama en azından benden ahlak alabilirse, yani diyelim ki peygamber sevgisi, Allah sevgisi, namaz sevgisi, Kur'an sevgisi, kendimi bahtiyar hissederim gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama müthiş bir akademik eğitim. Bilmiyorum, belki kendimin de oralarda böyle çok hırsı ve büyük hedefleri olmadığı için hani kendim olmasa da olur derim. Ya da işte çok böyle başarılı, nam salmış, önemli birisi olması hiç önemli değil.
Hı hı.
Çünkü herkes haddi zatında değerli.
Doğru.
Annem öyle söylemişti mesela kendi doktora sürecimde. Hani doktorayı herhalde yapamayacağım dedim. Olsun oğlum dedi. Senin dedi varlığın yeter, canın sağ olsun. Ne, ne kadar güzel diyorsun.
Ne güzel.
Niye? Çünkü hakikaten biz insanız. Zaten en değerli olarak yaratıldık. Allah bizi e, değerli kıldı. Yani baştan bize ruh üfledi. İnsan kılığında insan olarak yarattı. E bizim sıfata ihtiyacımız yok. Ben de şimdi biraz da böyle babada görmediğim için çocuklara da hakikaten ne olursa olsunlar. Ne, nereye giderse gitsinler ama Allah Resulü sevgisi, işte namaz sevgisi, Kur'an sevgisi olsun.
Hı hı.
Üstünü onlar zaten tamamlar. Çünkü bu çağ onlara kim bilir neler dayatacak. Hele önümüzdeki yıllar. Zaten onların kalbini, ruhunu, aklını meşgul edecek ya da gönüllerini çelecek çok şey var.
Evet.
Yani kariyerleri, bizim bugün düşündüğümüz şeyler yarın zaten geçerli olmayacak.
Hı hı.
Hani Hazreti Ali Efendimiz çocuklarınızı onların yetişeceği döneme göre yetiştirin diyor. Yani kendi çağınıza göre değil.
Hı.
Şimdi mesela bizim çocuklar yirmi sene sonra nasıl bir Türkiye'ye gelecekler? Bana göre her zaman e, diyelim ki e, beceri önemli. Bana göre her zaman özgüven önemli. Bana göre her zaman mesela Kur'an bilgisi önemli. Duruş önemli. Şimdi ben onları üzerine diyelim ki durmaya çalışıyorum. Üstünü artık onun kaderinde tecelliler nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü annemiz de bize aslında böyle hani ben yazar olayım, bir gün günün birinde Genç Dergisi'nde editör olurum, işte Genç Derneği'nin başkanı olurum, bu çocuğu öyle yetiştireyim.
Hı hı.
Hiç öyle bir hayal olmadı. Annem normal ahlak, işte dürüst olalım, Ee, yani kimsesizlere, gariplere iyi davranalım. Hiçbir zaman şımarmayalım. İşte mütevazi yaşayalım. Başkasını kendimizden daha çok düşünelim gibi birçok temel ahlaki değeri hayatıyla gösterdi. Öyle olunca da hani benim fazla uzağa gitme şansım yok. Yani annemin mirasının üstünden kondum. O mirasın üstüne yaşıyorum. Çocuklarımıza da bırakabilirsek ne ala. Burada da mutlakiyetçi olmayacağız. Yani benim çocuğum iyi olur. Bilemiyoruz. Nuh peygamberden daha iyi bir eğitimci değilim ben.
Hı hı.
Kendi çocuğu babasının yolunu takip etmedi.
Hı hı.
Bazen olur mesela büyük zatları ya da meşhur isimleri kınarlar. Kendi çocuğuna baksın, işte kendi ailesine baksın. Bilmiyoruz ki. Bazı peygamberlerin eşleri iman etmedi.
Tabii.
Başka yola gitti. Nuh peygamber oğlum gel dedi. Ne dedi oğlu? Baba dedi ben dağa çıkacağım dedi. Sen dedi yoluna git dedi. Hani bugün takipçi diyoruz ya, follower. Yani Twitter'da, Instagram'da millet bizi takip etsin diyoruz.
Hı hı hı.
Nuh peygamberi kendi oğlu bile takip etmedi. Ama o bir peygamberdi. En güzel şekilde tebliğ etti, sabretti, ona hikmetleri açıkladı. O oğlu kendi özgür iradesiyle senin yoluna gitmiyorum dedi ve boğulanlardan oldu. Allahu Teala da Nuh Aleyhisselam'a onun yaptığının, yani oğlunun yaptığının yanlış olduğunu, salih amel işlemediğini söyledi. Ve o noktada da daha fazla ısrarcı olmamasını, yani oğlu konusunda daha fazla ısrarcı olmamasını açık bir şekilde onu ikazla uyardı. Ne demek istiyorum? Biz iyi niyet edeceğiz.
Hı hı.
İnşallah da iyi olur.
İnşallah.
Elimizden geleni yapacağız. Ama keskin hükümlerle işte şöyle olur, böyle olur. Biz çocuğa kader biçmiyoruz.
Hı hı.
Yani birbirimizi kandırmayalım. Biz çocuklara kader biçemeyiz. Kaderi Allah biçer. Biz çocukların sahibi değiliz, emanetçisiyiz. Bundan sonrası için ümit var olalım. Çünkü bilmiyoruz kim ne olacak. Belki çocuğun sonradan birden bambaşka özellikler gösterecek. Seninle dost olacak, arkadaş olacak. Çünkü bazen o arkadaşlığı da abartmamak lazım. Hani çocuğunla arkadaş ol, iyi de çocuk bir baba modeli de görsün, anne modeli de görsün.
Yani. Yani.
Yani arkadaş sonuçta çoğu zaman ekilebilir. Arkadaş çoğu zaman işte atlatılabilir. Arkadaş çoğu zaman e, bazen hani e, yani seviye düşürülebilir.
Tabii.
Ama baba belki daha e, önemli ve ilham verici bir karakter olarak durmalı. Baba tutarsız olmamalı. Yani düşünün, anne çocuğa ahlaklı ol diyor, namaz kıl diyor, kendi kılmıyor. O çocuğun kılma ihtimali var mı namazı? Baba çocuğa diyor ki yalan konuşma. Kendi yalan konuşuyor. Bunları hep çocuk aklı e, kestirir.
Tabii.
Mesela bazen biz yolda giderken bir dilenci falan oluyor. Hikmet bana baba baba hani vermedin diyor.
Çünkü biz onları hep anlatıyoruz. Fakirlere, kimsesizlere yardım etmek lazım. Ben diyorum ki oğlum doğru, yine de verelim ama bak sanki biraz meslek haline getirmiş. Artık bu işin istismarı, istismarını yapıyor. Yani bu gibilerle ilgili de ayrı bir boyut açıyorum ki ona. Hani bana fakirlere para vermedi, fakirleri boş geçti diye kodlamasın.
Evet.
Ve mesela sadece o bile bazen hoşuma gidiyor. Yani bakıyorum bir garip görüyor Hikmet. Hani ona bir şey verelim yapıyor. Hoşuma gidiyor. Niye? Allah'ım şükür diyorum. Yani çocuğun kalbinde öyle bir damar var.
Ne güzel.
O damardan o çocuk gider. Yani ben şimdi hayatta olmayayım. O çocuk o damardan hak dostluğuna kadar gider. Herkesin kendi yavrusunda bir sürü güzel haslet vardır. Orayı tutup büyütmemiz lazım. Orayı tutup geliştirmemiz lazım. Çünkü sonsuz güzel özelliği var insanların. Herkes de ne tecelli ediyorsa oradan bir damar bulup devam ettirmek lazım.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, Teşrih Masası'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda farklı konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.